İşareti.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni videoyla daha karşınızdayım.
Sanal kamerayı sanal kamerayı yapılan düğmesi. Stüdyo modu onay kutusu işareti değil.
Ee, bugün baştan da okuduğunuz üzere, bir dakika.
Ayarlar düğmesi. Stüdyo modu sanal kamerayı yapılan düğmesi. Stüdyo modu onay kutusu işareti değil. Sanal kamerayı yapılan düğmesi. Sanal kamerayı başlat onay kutusu işareti değil. Kaydı durdur onay kutusu işareti.
Ee, baştan da okuduğunuz üzere arkadaşlar. Bu arada tekrardan giriş yapayım. Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bugün sizlere baştan da okuduğunuz üzere ses temaları eklentisini tanıtacağım arkadaşlar. N V D A için ses temaları eklentisi. Ee, baktım, kurdum. Hatta ne diyeceksiniz bu şimdi? Bakın. Sonic Vision'ın şu bildiğiniz telefonunuzdaki, tabletinizdeki Sonic Vision'ın aynısı arkadaşlar. Sadece N V D A'ya uyarlanmış versiyon gibi düşünün ve içinde çok az daha fazla ses paketi olduğunu düşünün. Tabii kendiniz yapabiliyorsunuz ses paketi ya da mevcut olan ses paketlerini kaldırıyorsunuz. İşte, işte kendi ses paketlerinizi eklentiye kurup onları biz arkadaşlarınızla paylaşıp kurabiliyorsunuz, kurabiliyorlar bu eklenti, eklentinin içine. Ee, bakın şöyle voice over sesleri bakın.
Sanal kamerayı sanal kamerayı stüdyo modu onay kutusu işareti değil. Sanal sanal kaydı durdur onay yayını başlat onay kutusu işareti değil. Kaydı durdur onay kutusu işareti.
Bakın duy-, duyuyorsunuz zaten. Ee, biz bu eklentiyi inceleyeceğiz bugün arkadaşlar. Bu arada o eklenti oynatma listesi oluşturacağım. Daha siz videoyu izlediğinizde büyük ihtimal oluşturmuşumdur. Eklen N V D A eklenti incelemeleri diye bir tane oynatma listesi. Oradan bütün N V D A eklenti incelemeleri, incelerim, incelemelerime ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle N V D A menüsünü açıyorum.
Folder liste. Ops Studio on dokuz bölü yirmi beş. N V D A menü. Çıkış. Tercihler alt menü.
Buradan hemen tercihlere giriyorum.
Ayarlar. N V D A ayarları.
Tercihler, ayarlar.
Genel normal konfigürasyon. İletişim konuşma iki bölü on sekiz. Klavye beş bölü on sekiz. Kare altı bölü on sekiz.
Buradan aşağıya doğru iniyorum.
İnceleme imleci yedi bölü on sekiz. Bir kompozisyon sekiz. Nesne sunumu dokuz. Tarama iki on bölü on sekiz. Belge belge dolaşımı on iki. Windows O C on üç bölü on sekiz. Gelişmiş on dört bölü on sekiz. Unigram Plus on beş bölü on sekiz. Saat on altı bölü on sekiz. Ses temaları on yedi bölü on sekiz.
Ses temaları kısmını bulup tab yapıyorum.
Ses temaları özellik sayfası. Ses temalarının etkinleştir onay kutusu işareti.
Bu ara bu, ee, bu temanın indirme linkini, yani şey tema diyorum, eklentinin indirme linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir shift.
Tema seçim ses temalarının etkinleştir onay kutusu işareti.
Ses temaları etkinleştirme onay kutusu işaret. Bu ses temaları nedir? Yani bu işaretleme kutusu arkadaşlar, siz bunu ilk yüklediğinizde işaretli olarak geliyor. Bunun işaretini kaldırıp isterseniz eklenti yokmuş gibi normal sesleriyle kullanabiliyorsunuz.
Tema seçim seçim kutusu voice over team bölü kapalı.
Tema seçin. Voice over Theme'i kullanıyorum ben şu an. Bakın göstereyim size temaları, sesleri.
Screen bölü. Bölü bölü. Bölü bölü. Beta üç. Cum çekici bölü. Anusunda bölü. Cum çekici beta üç.
Bu, bu kadar.
Bölü sık voice over team bölü.
Ben Voice over Theme'e geri döndüm.
Hakkında düğmesi alt artı.
Hakkında kaldır.
Kaldır düğmesi alt artı.
Bakın buradan bu mevcut olan eklentileri kaldırabiliyorsunuz.
Yeni ekle düğmesi alt artı.
Yeni eklede sizin kendi yaptığınız eklentileri buradan ekleyebiliyorsunuz. Bakın.
Aralık. Bir ses tema paketi seçili iletişim kutusu dosya adı. Dosya adı. Seçim kutusu kapalı. Yazı alanı alt artı boş.
Bakın buraya dosya adınızı girerek eğer bilgisayarınızda kayıtlıysa direkt
N V D A ayarları, ses temaları, normal konfigürasyon, iletişim kutusu, ses temaları özellik sayfası, yeni ekle düğmesi alt artı.
iş yapabiliyorsunuz.
Sesleri üç ekibinde çal onay kutusu işareti.
Sesleri sesleri üçte iki binde çal bu.
Yeni ekleme. Sesleri üç ekibinde çal onay kutusu işareti.
Diyelim siz sağa gittiniz, bu voiceover'ın sesi eğer kulak takıyorsanız anlaşılır bu. Ya da bir stereo hoparlörünüz varsa. Ee, sağa gidiyor. Sola giderseniz sol, diyelim siz sağ okla sağa gidiyorsunuz, ses sağa gidiyor. İşte sol okla sola gidiyorsunuz, ses sola doğru gidiyor böyle.
Düğme. Yazı alanı. Link ve nesne seslendir onay kutusu işareti.
Düğme, yazı alanı falan bunları seslendirmeyi işaretleyin arkadaşlar. Bu e, ses teması falan seçmeden önce buradan ilk kurduğunuzda bunları işaretleyin, yoksa çok kötü sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz.
Tüm okurken esnekliklerini seslendir onay kutusu işareti.
Evet.
Konuşma sentezleyicinin ses seviyesini sağ onay kutusu işareti. Tamam düğmesi.
Yani bunlar bu kadar.
Aralık. Basılı. Masaüstü liste. Ops Studio on dokuz bölü yirmi beş.
Ee,
Ops yirmi dokuz sıfır. Sanal kamerayı başlat onay kutusu işareti değil. Kaydı onay kutusu işareti.
yani daha başka bir şey yok arkadaşlar. Ee, yani böyle de ek, bu eklentinin dediğim gibi açıklama kısmında linki var. Ee, kanalıma abone olmayı, videoma like atıp beğenmeyi, şey videoma like atmayı, yorum yapmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.